Sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Hemen videomuza başlayalım. Ben şu anda kolay modda oynayacağım. Ekstra lock'u kapat. Evet. Hemen şimdi Granny, oyn- hemen şimdi Granny oynayacağız. Şimdi. Evet, şimdi, evet, şimdi yükleniyor diyor. Evet, şimdi Granny'den evden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu anda Şu anda evet birinci gündeyiz arkadaşlar. Korkunç bir oyun. Evet, korkuyoruz. Tüyler diken diken şu anda. Evet, şu anda biz uyandık. Evet, şu anda biz Granny'nin evindeyiz. Evet, şimdi hemen ilerleyelim. Kapılarımızı açalım hemen. Şuradan hemen, şuradan hemen odaya girmemiz lazım. Burada ne var? Akü var. Bu bir araba aküsü. Burada ne var? Burada kerpeten var arkadaşlar. Hemen oradan burayı aç. Bakalım Granny Reis gelecek mi şimdi Granny Reis? Şimdi arkadaşlar sizden e- şimdi evden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizin için. İlk önce kabloları sök, ilk önce kablo, kabloları sökmemiz lazım. Burada da bir kablo var. Evet, kabloları, kabloları söktük arkadaşlar. Şimdi hemen oradan gidelim. Sonra kabloları söktük. Bu neymiş? Burada işe yaramaz. Not. Kerpeteni at arkadaşlar. Hemen birazcık ilerleyelim. Burası neresi? Heh. Evet, kulübeye geldik. Evet. Evet. Buraya, buraya açmak için playoff anahtarı lazım arkadaşlar. Playoff anahtarını bulmamız lazım. Bu neymiş? Kitap bulduk arkadaşlar. Kitap. Şu anda biz Slenderman'ın annesini uyandıracağız şu anda. Bakalım Granny geliyor mu? Şuralar çekmecelere bakalım. Neden çekmecelerde hiçbir şey yok. Aa, geliyor Granny. Ama yavaş geliyor bu sefer. Hızlı gelmiyor da. Evet, bu neymiş? Special key. Yukarıdaki örümceği, yukarıdaki örümceği Granny'nin Granny'nin anahtarıymış. Evet, şimdi geç, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi o Granny'nin beni öldürmek yani. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi direkt ne yapıyoruz? Buraya koyuyoruz. Evet, Slenderman'ın annesi uyandı. Şimdi aşağı mutfaktaki şeyi almamız lazım arkadaşlar.
Where are you?
Bak. Bak buraya tuzak yerleştirmiş. Evet bak. Evet bak, buraya tuzak yerleştirmiş. Şöyle bakalım. Bak geliyor Granny. Granny sen bir tuzak yerleştirmiş. Geliyor. Sen geç şuraya. Bak anneye bakalım. Gene ölmüş ya. Yeter, dolapta değilim ben yarar. Aa, dolap kilitli kilitli. Dolap kilitli arkadaşlar, kaçıyorum. Evet, şuraya Göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yukarıda görümceyi, üst katta görümceyi nasıl atlatacağız? Şimdi kes lan. Evet. Bu neymiş? Branch bulduk arkadaşlar. Bu bildiğin İngiliz anahtarı bu. Evet. Sen nereye geliyorsun? Aa! Korktum ya. Evet arkadaşlar, Granny gelsin de. Bu tahtaları güzel söktüm şu anda. Tahtaları bir güzel söktüm şu anda Granny. Hemen Granny'i bek. Hemen Granny'i çağırıyoruz şu anda. Aha geliyor Granny. Vallahi geliyor Granny. Ta sök lan tahtaları. Sök. Vallahi seni döverim bak ha. Aa bak. Ama kilitli yeri açıyor, görüyor musun? Nasıl açtı böyle ya? Bu Granny'nin anahtarı var ya çünkü onun. Bak her tarafa bakıyor, görüyor musun? Her tarafa dönüp dönüyor şu anda ya. Evet. Yürü lan yürü. Senin ben, senin ben yapacağın şeyi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra bir şey bir şey bir şeye geldik şu anda. Bakın arkadaşlar. Bu neymiş? Çark bulduk arkadaşlar. Bu ne oğlum, ben çark istemiyorum. Tahtaları almamız lazım. Ben tahtaları güzelce. Aha geliyor Granny. Burada arkadaşlar safe key var arkadaşlar, yani kasa anahtarı. Kasa anahtarını, kasa anahtarını hemen almamız lazım. Bak Allah belanı. Geliyor geliyor, Allah belanı versin, geliyor. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Kaçıyorum. Gel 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 gel. Gel buraya Granny. Salak seni gibi salak. Sen beni nasıl kovalarsın sen beni salak. Hehehe. Ben kaç, kaçıyorum diye ben şu anda ağlamış şu anda bu Granny. Evet arkadaşlar, şimdi direkt ilerlememiz lazım. Hemen evden kaçmaya çalışalım hemen. Evet. Şimdi kaçıyoruz. Evet. Atladık, atladık şu anda arkadaşlar. Pencereye atladık.
İçerik manipülasyonu ve etik sınırlarını
Evet arkadaşlar, kerpetenle şu anda hemen yukarı kata çıkmamız lazım.
zekayı gündeme taşıdı.
Evet, yukarı kata çıkıyorum şu anda. Üst kattayım ben şu anda. Evet. Üst kata çıkıyorum. Şimdi direkt buradan yavaştan gitmem lazım. Evet. Evet. Evet, kendi hapishanemize düştük şu anda. Kendi hapishanemize düştük. Safety'yi al abi. Evet, şuraları sök. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Granny mi geliyor? Bak ananı babanı gel oğlum peşime yeter.
Az kalsın, az kalsın bizi dövecekti Granny ya ama dövemedi bizi şu anda.
Sanata karşı bir
Hemen aşağı gitmemiz lazım. Bak yine mesaj geldi arkadaşlar. Böyle mesaj, böyle mesajlardan nefret ediyorum ben ya. Evet, bodrum kata geldik. İçinden ne çıktı? Araba anahtarı çıktı arkadaşlar.
Bunu binlerce ifade
Biz arabayla mı kaçsak acaba arkadaşlar?
basit bir sistem hatası olmadı.
Bu neymiş? Master Key çıktı arkadaşlar. Bu bize işe yaramaz Master Key. Bu silahın ön ucunu, silahın ön ucunu bulduk arkadaşlar. Bunu tak abi.
Hazırlıyormuş. Şimdi güncelleme yapıldıktan sonra sunumunu yaptı
Bunu tak. Şu bagaj kapı, bu, bu bagaj kapağını kapat, bagajı kapat. Arabayı tamir etmek için arkadaşlar bir tane buji, benzin, ondan sonra akü, arabanın arabanın şeyi, mesela motor şeyi, ara, arabanın motoru, araba motoru şeyi, ondan sonra araba, ondan sonra padlock key, bir de araba anahtarla direkt arabayla kaçış yapıyorsunuz şu anda Granny oyununda. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz şu anda. Lan ne oluyor? Evet, bu neymiş? Spider Key arkadaşlar. Hemen arkadaşlar size çok güzel bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bu bug'ı ya
Sanal dünyaya, sanal medyaya hakim. Yapay zeka ile birlikte
oh az kalsın, az kalsın Granny beni dövecekti şu anda. Ama görmedi salak. Salak beni görmedi şu anda. Bak arabanın şeyini bulduk. Engine Part. Engine Part. Engine Part geldi. Ya gene bir çark arkadaş ya. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Ama gelecekte eğitilen veri
Evet, şimdi biz geldik. Aa, örümcek. Evet, saklan. Bak, Granny'nin yanına geçtik. Granny, Granny'nin yanına geçtik. Örümcek var bak. Granny'nin yanına geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi direkt dolaplarda da hiçbir şey yok ya. Bu, do bu dolaplarda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Oğlum çıksana oradan ya. Ya çıksana da gerizekalı gerizekalı ya. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar burada tornavida, tornavida sorabilir miyiz? Burada tornavida var ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi tornavidayı almam lazım bir tane ya. Ama şimdi oradan evet, asansöre geldik arkadaşlar. Evet, asansöre geldik. Buralar açmamız evet. Açmamız lazım. İçinden ne çıktı? Suyun eli çıktı arkadaşlar. Bunu söylüyoruz ya. Onun eli çıktı arkadaşlar. İki de suyun eli çıktı arkadaşlar. Bir de bomba var şu anda. Evet, şimdi arkadaşlar. Evet, arkadaşlar bir tane örümcek olmuş şu anda. Geldi arkadaşlar. Az kalsın Slendrina'nın örümcek reis beni, beni yiyecek şu anda. Bak kapıyı açmaya zorluyor şu anda Granny. Salak ne olacak ya şu anda? Evet arkadaşlar geldik. Nerede o kuyu? Evet burada arkadaşlar şimdi çevirelim. Çek babam çek. Çek zorlaya. Oh oh oh. Bakalım ne gelecek şimdi Granny.
İnsanların
Aa çekiç. Çekiç bulduk arkadaşlar.
bu artık
Çekici alalım arkadaşlar. Şimdi hemen oradan
ortaya çıkmaya başladı.
dışarıdan dışarıda korna sesi duyuyorum. Birisi, birisi araba sürerken korna çalıyor şu anda.
Sanal mecrada
Geldik arkadaşlar. Evet, tek padlock key kaldı arkadaşlar. Padlock key'i bulmamız lazım. Bak gelme gelme. Gelme ya gelme gelme. Aa bok var önümden geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şerefsiz adamım valla. Zaten aa bak geliyor geliyor geliyor. Allah belanı versin, Allah belanı versin, geliyor. Eee geliyor geliyor. Gelin arkadaşlar gelin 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 gelin. Şimdi gelin arkadaşlar. Şuradan gizli bir dolap, gizli bir odaya gitmemiz lazım. Silahın arka ucunu bulduk arkadaşlar. Silahın arka ucu.
Çok haklısınız, doğru söylüyorsunuz. Şimdi yapay zeka ne dedik?
Bu neymiş? Ayıcık.
Makine öğrenmesi, derin öğrenme ve doğal dil işleme
Bu da V R Crank. Yani vana bu arkadaşlar. Vana. Vanayı bulduk.
içerik üretme, yapay zeka
Evet arkadaşlar bir tane buji bulduk arkadaşlar. Buji.
yani promptla
Buji arabaların arabaya takılıyor şu anda o buji. Evet arkadaşlar geldik. Pantolonu güzelce çekmemiz lazım.
ilgili içerikler
Çektik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu neymiş, karga yemi bulduk arkadaşlar. Lan ses, ses yaptık.
içerikler
Evet arkadaşlar, kumanda bulduk arkadaşlar. Yani uzaktan kumanda bulduk arkadaşlar. Uzaktan kumanda. Kumandayı bulduk. Şimdi böyle gelsin de. Aa bak orada salak. Heykel gibi dikiliyor şu anda. Ama biz ondan çok hızlı, çok hızlı gidiyoruz şu anda. O yavaş koşuyor Granny. O çok, o çok hızlı koşamıyor şu anda. Kolay modda hızlı koş, koşamıyor.
Için sanal medyada da bu tarz
Durun arkadaşlar. Şimdi bir bak göstereceğim arkadaşlar. Yukarıda lan. Ya abi kafana kısıldık ya. Kaç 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 kaç. Bak şu dolaplara bakalım hemen. Bakalım dolaplarda ne varmış. Silah şeyini bulduk arkadaşlar. Bu fırında bir şey var mı? Fırında bir şey yok. Bak gelsin şu anda. Gel. Öldük ya. Öldük vallahi ya. Ya sen burada ne işin var? Granny niye geliyorsun sen buraya? Ben de anlamadım ben ya. Bizi dövüyor şu anda Granny ya. İkinci gündeyiz şu anda.
kayboluyor. İnsanlar düşünemiyor.
Arkadaşlar şimdi size bir vazoyu, size, size çok güzel bir bug göstereceğim. Yukarıdaki tornavidayı nasıl alacağız? Onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. İlk önce uyandığımız yerdeki vazoyu almamız lazım. Bak burada vazo burada masanın, masanın üstünde kalıyor orada. Şimdi arkadaşlar ayağım çekiyor benim. Evet bakın arkadaşlar burada kasenin içindeki tornavidanın ışıltısı duvarın içinden geçiyor. Bak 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 bak. Ya gelme yine vurdu ya. Granny beni rahat bırakmıyor arkadaşlar. Bak yine vurdu. Ya yine vurdu ya. Yine bana vurdu gerizekalı bu Granny ya. Geliyor Granny beni dövüyor şu anda arkadaşlar ya. Ya başlayacağım şimdi sen reklamlarına ya. Ya ben reklam oyunlarını oynamayacağım ben ya. Geç ya. Geç ya, ben istemiyorum ben şu anda. Benden ikinci Emir I Q oldum arkadaşlar.
Sizi ne değerlendiriyor? Üzerinden milyonlarca kişinin kimlik
Üçüncü güne geldik arkadaşlar. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ben şu anda.
nasıl
Geliyor Granny beni banyoda beni dövüyor şu anda beni ya.
var? Basit bir sızıntı mı yoksa Türkiye'nin
Arkadaşlar yarın da Granny Chapter iki, yarın Granny Chapter iki oyunu oynayacağız arkadaşlar. Granny Chapter iki. Granny Chapter iki'da bak yine ayağım çekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar tornavidayı bulduk. Şimdi tornavidayı yerleri güzelce açmamız lazım. İnşallah oradan Padlock Key çıkar arkadaşlar. Lan ne oluyor? Şuradan arkadaşlar buralara hemen güzelce açmamız lazım. İnşallah Padlock Key çıktı. Bu ne ya oğlum, bu ne Rusty Padlock Key? Ben sevmiyorum ben Rusty Padlock Key'i ya. Ya bak gene bir bak ananı babanı geri öldük ya. Yeter artık. Vurma bana ya.
Aynı sanal medyadaki durum Ticaret siteleri için de geçerli.
Vurdu benim.
Sanal medya
Granny geldi beni vurdu ya. Dördüncü, dördüncü güne geldik biz şimdi.
yurt dışı menşeli e-ticaret sitelerinde de karşınıza
Ondan sonra Granny bizi dövünce de beşinci gün yani son güne geleceğiz arkadaşlar.
yanlış karşınızda muhatap olmadığı için sonuçta bir
Evet arkadaşlar yeniden uyandık.
için üzülerek söylemek üzerinden gelen bu reklamlar
Evet şimdi geldik arkadaşlar. Granny geldi beni dövdü ya. Yeter artık bana vurmasın Granny bana. Ya arkadaşlar vallahi delireceğim ben ya.
bir ürün geldi.
Vallahi billahi delireceğim ben şu anda ya. Başaramayacağız arkadaşlar.
Sanal medya
Geliyor beni dövüyor. Bak yine reklam çıktı arkadaşlar ya. Yine reklam çıktı korku oyunun ortasında. Vallahi çıldıracağım ben ya.
düzenleme şart. Vatandaşlarımızın korunması için bu
Ya ben market simülatör oyunu oynamayacağım ben.
diyebiliriz. Bu reklamların uygulanması şart kıymetli
Kapat şunu ya. Lan nereden kapanıyor? Lan nerelere giriyoruz? Yanlışlıkla şuraya girdik arkadaşlar ya. Yanlışlıkla şuraya girdik arkadaşlar.
Türkiye'de geçtiğimiz yıl yaklaşık
Beş, beşinci güne geldik şimdi. Biz şu anda son gündeyiz.
göç etti.
Şu anda biz son günde biz evden kaçmamız lazım arkadaşlar. Ve ama bu sefer başaramayacağız şu anda.
Göçün ana sebepleri
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ben arkadaşlar. Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum ben arkadaşlar.
Türkiye'de geçen yıl yetmiş sınır arasında göç etti.
Evet geldik arkadaşlar. Şimdi tornavidayı bulmamız lazım.
İstanbul
Ya bak ananı babanı gene öldük ya yeter. Dolapta değilim ben yalan. Lan ne oluyor? Geliyor Granny beni, geliyor Granny beni dövmeye kalkıyor ya. Vallahi çıldıracağım ben arkadaşlar ya. Aç tornavidayı, aç tornavidayı.
İla
Kapılar, kapıları da kapat. Bak arkamdan geliyor salak. Eee aşağıya düştü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Ya git şuradan önümüzde tane tünel mi var ya? Önümüzde tünel ne ya? Şöyle tünel mi var ya? Bak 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 ne kadar gidiyor sürekli görüyor musun? Şerefsiz gidiyor görüyor musun? Görüyorum ben çok hızlı gidiyorum bak ha. Evet. Bakalım inşallah üstünden Padlock çıkacak arkadaşlar. Padlock. Tornavidaları güzelce sökmemiz lazım. Tornavida yerleri. Evet Padlock çıktı arkadaşlar. Evet oyunu bitiriyoruz arkadaşlar şu anda. Bak git şuradan. Bak oradan gelecek salak görüyor musun? Oradan gelecek şu anda salak. Oradan gelecek. Aa geldi. Aa bak geldi şu anda geldi. Kaç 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 geliyor. Allah belanı versin geliyor. Lan git git. Gitsene git. Gitsene şuradan. Aa gizli bir dolaba geldi şu anda. Gizli bir odaya geldi. Kaç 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 kaç. Arkamızdan şerefsiz geliyor valla. Şerefsiz gördüm şu anda.
Oh be, sonunda kaçtık vallahi. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şu anda başörtülü kızları çok seviyorum ben şu anda. Başörtülü kızlar onlar, dürüst bir kızlar onlar. Onlar sürekli tırnaklarını oje sürmezler onlar. Bak oraya tuzak yerleştirmiş şerefsiz. Şuna bak. Bak kapının önüne tuzak yerleştirmiş. Ben bu tuzağa basmadan nereye gideceğim ben? Bir de Master Key tutmuş, bir de Master Key kaldı arkadaşlar. Master Key de burada arkadaşlar. Ben bu evden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan gidiyorum ben şu anda. Hadi eyvallah Granny. Ben buradan gidiyorum.
üç yüz doksan beş
Gidiyorum ben Granny. Hadi, hadi eyvallah. Lan. Lan git şuradan. Oradan aşağı inek oradan. Birkaç daha aşağı iniyorsunuz. Teyze dolaş, dolaşıyor ortalıklarda ama teyze. Yavaş bir teyze şu anda ya. Evet oradan hemen oradan hemen bir tur daha. Heh, tamam. Ben buradan kaçıyoruz. Evet güle güle. Evet evden de kaçmaya çalıştık arkadaşlar. Bakalım.
Avrupa'da hepsi özellikle
Evet kaçıncı günde evden kaçmaya çalıştık arkadaşlar. Şu anda bakalım. Şu anda bakalım ne diyecek şu anda. Evet. The end.
iş olanaklarını
Evet. Bak Granny'e baksana. Nasıl hızlıca geliyor görüyor musun? Korkunç şeyle. Evet.
önemli bir yerde olduğu için İstanbul'da en yüksek.
Evet. Şu anda. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle birlikte Granny videosu yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımıza bildirimleri açmanız yeterlidir. Eğer bu video yüz bin like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bir videomuzun da görüşünceye dek kendiniz, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.